Herkese merhaba. Eğitimin geleceğine dair bu harika yolculuğumuza hoş geldiniz. Bugün okulların, sınıfların yarının dünyasına nasıl hazırlandığına, yani eğitimin A'dan Z'ye nasıl dönüştüğüne yakından bakacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. İşte bütün mesele bu soruda gizli aslında, değil mi? Yani tüm eğitimcilerin, anne babaların ve hatta politika yapıcıların gece gündüz kafa yorduğu soru bu. Vereceğimiz cevaplar çocuklarımızın geleceğini şekillendirecek. Peki bu zor sorunun cevaplarını nerede bulabiliriz? Cevapların peşine düştüğümüz yer tam olarak burası. Uluslararası İstanbul Eğitimin Geleceği Kongresi. Burası dünyanın dört bir yanından gelen en parlak beyinlerin, en yenilikçi eğitim fikirlerinin buluştuğu bir merkez gibi. Şunu da hemen belirteyim, birazdan göreceğiniz her şey bu kongrede sunulan gerçek, uygulanmış projelere dayanıyor. Peki bugünkü yol haritamız nasıl olacak? Önce teknolojinin sınıfları nasıl baştan yarattığına bakacağız. Hemen ardından teknoloji güçlendikçe aslında çok daha kritik hale gelen insani becerilere odaklanacağız. Sonra eğitimin gerçek dünya sorunlarını çözmek için nasıl bir amaç edindiğini göreceğiz. Ve en sonunda da tüm bu parçaları birleştirip geleceğin sınıfının tam bir resmini çizeceğiz.
Evet, ilk durağımız yeni dijital sınıf. Teknoloji artık öğrenme deneyimini temelden sarsıyor. Yani olay artık sadece bilgiyi aktarmak değil, o bilgiyi her bir öğrenci için nasıl ilgi çekici, nasıl kişisel ve unutulmaz hale getirebiliriz? Bütün mesele bu.
İşte yapay zeka destekli öğrenme dediğimizde tam olarak bundan bahsediyoruz. Yani her öğrencinin kendi hızında, kendi ilgi alanlarına göre ilerlemesini sağlayan akıllı sistemler düşünün. Peki bu teoride harika duran şey pratikte nasıl çalışıyor?
Şimdi sıkı durun çünkü bunlar bilim kurgu filminden sahneler değil, hepsi gerçek projeler. Mesela afet terimlerini öğreten yapay zekalı bir sözlük düşünün. Çocuk sesleriyle konuşuyor, her kelime için özel çizimler yapıyor ve hatta işitme engelli çocuklar için işaret dili videoları sunuyor. İnanılmaz değil mi? Ya da öğrencilerin sanal gerçeklik gözlüklerini takıp Ayasofya'nın içinde gezdiğini hayal edin. Bu tarihi kitaptan okumak değil, tarihi yaşamaktır.
Tamam, kulağa harika geliyor ama aklımıza gelen o en kritik soruyu soralım. Bütün bu havalı teknolojiler gerçekten işe yarıyor mu? Yani öğrenciler daha mı iyi öğreniyor?
İşte bu slide o soruya çok net bir cevap veriyor. Kongrede sunulan bir çalışmada bir grup öğrenci pimpon topu levitatörü diye bir cihazla, yani bizzat ellerini kirleterek karmaşık bir mühendislik konusunu öğreniyor. Diğer grup ise aynı konuyu bildiğimiz klasik yöntemlerle öğreniyor. Sonuçlar mı? Uygulamalı, teknoloji destekli deney yapan grubun başarı oranı diğer gruba kıyasla ezici bir şekilde daha yüksek. Bu da bize şunu gösteriyor. Doğru kullanıldığında teknoloji bir oyuncak değil, öğrenmeyi ateşleyen bir güç.
Şimdi rotayı teknolojiden insana çeviriyoruz. Çünkü burada ilginç bir paradoks var. Makinalar, robotlar, yapay zeka ne kadar akıllanırsa bizim insani becerilerimiz de o kadar değerli, o kadar vazgeçilmez hale geliyor. İşte bu söz yeni eğitim anlayışının tam kalbine dokunuyor. Artık odak noktamız bilgisayarların kolay kolay yapamayacağı şeyler. Empati kurmak, yaratıcı olmak, işbirliği yapmak ve eleştirel düşünebilmek. İşte bu bahsettiğimiz insani becerilerin hepsine birden sosyal ve duygusal beceriler diyoruz. Bunlar bir öğrencinin sadece sınavlarda değil, hayatın kendisinde başarılı olması için gereken temel yetenekler aslında.
Bu becerileri 5 ana başlıkta toplayabiliriz. Yani kendini tanımak, duygularını kontrol edebilmek, başkalarının hislerini anlamak, sağlıklı ilişkiler kurabilmek ve tabii ki doğru kararlar alabilmek. Okullar artık bu alanları da matematik, fen bilgisi gibi ders programlarına entegre ediyor.
Peki okullar bunu nasıl yapıyor? İşte bu slide geleceğin eğitimindeki o muhteşem dengeyi gösteriyor. Bir yanda öğrenciler Midjourney gibi en son yapay zeka araçlarıyla eski Türk mitolojisindeki karakterlere yeniden hayat veriyor. Diğer yandaysa aynı öğrenciler binlerce yıllık Dede Korkut hikayeleriyle, atasözleriyle saygıyı, merhameti, dürüstlüğü öğreniyor. Yani en yeni teknolojiyle en kadim bilgelik el ele yürüyor. Bu da bizi üçüncü ve belki de en umut verici temamıza getiriyor. Eğitim artık sadece ben ne kazanacağım meselesi değil, biz bu dünyaya ne katabiliriz meselesi haline geliyor.
Ekranda ilginç bir rakam görüyorsunuz. %7.7. Nedir bu diye merak ediyorsunuzdur. Bu, halka açık bir alanda yere atılan bir çöpü eğilip alarak çöp kutusuna atan insanların oranını gösteren bir gözlem çalışmasının sonucu. Sadece %7.7. Bu basit ama sarsıcı veri, sosyal sorumluluk bilincinde bir yerlerde bir eksik olduğunu ve eğitimin tam da bu boşluğu doldurması gerektiğini yüzümüze vuruyor.
İşte bu yüzden eğitimdeki ana fikir değişiyor. Olay artık sadece bilgi depolamak değil, o bilgiyi kullanarak gerçek hayattaki bir soruna çözüm bulmak. Yani öğrenciler artık sadece sınavlara değil, hayata hazırlanıyor.
Mesela size somut bir örnek. Mobekolev projesi. Burada öğrenciler sadece bir ev maketi yapmamışlar, gerçek bir çözüm tasarlamışlar. Afet bölgelerinde hızla kurulabilen, depreme dayanıklı, kendi enerjisini üreten ve geri dönüştürülmüş malzemelerden yapılan bir yaşam alanı. Bu bir projeden çok daha fazlası. Bu aslında bir umut modeli.
Ve örnekler saymakla bitmiyor. Başka bir öğrenci grubu, Kuzey Kutbu'ndaki bilim insanları için kaz yağından doğal bir donma kremi geliştirmiş ve bunu -20 derecede bizzat test etmiş. Bir diğeri, okyanus akıntılarını ve yapay zekayı kullanarak Kuzey Buz Denizi'ndeki plastikleri temizleyen bir sistem tasarlamış. Hatta AI Kids projesiyle 11 farklı ülkeden öğrenciler bir araya gelip küresel iklim sorunlarına kafa yormuş.
Bakın, asıl mesele şu, bu çocuklar sadece fizik veya kodlama öğrenmiyorlar. Onlar dünyanın sorunları karşısında çaresiz olmadıklarını, çözümün bir parçası olabileceklerini öğreniyorlar. İşte bu, eğitimin verebileceği en güçlü ders.
Ve şimdi tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirelim. Bütün bu parçalar birleşince yarının sınıfı nasıl bir yere dönüşüyor? Gelin o büyük resme bakalım.
Geleceğin eğitimi aslında sağlam 3 sütun üzerine kuruluyor. Birincisi araçlar. Yani öğrenmeyi kişisel ve heyecan verici kılan yapay zeka ve sanal gerçeklik gibi teknolojiler. İkincisi beceriler. Yani bizi makinelerden ayıran o insani yönümüz, duygusal zekamız ve yaratıcılığımız. Ve üçüncüsü amaç. Yani tüm bu bilgi ve becerileri daha iyi bir dünya inşa etmek için kullanma iradesi.
İşte bütün bu değişimin kalbinde yatan ana fikir bu. Nihai amaç artık sadece daha zeki, daha bilgili öğrenciler yaratmak değil. Amaç daha iyi insanlar yetiştirmek.
Çünkü günün sonunda eğitimin varması gereken yer burası. Öğrencilere sadece iyi bir meslek sahibi olmayı değil, aynı zamanda anlamlı ve amaç dolu bir hayat yaşamayı öğretmek.
Ve bu analizimizi bitirirken son sözü size bırakıyorum. Şöyle bir geçmişe dönüp baktığınızda bugünün dünyasında size en çok yardımcı olacak, keşke okulda bunu da öğrenseydim dediğiniz o tek beceri ne olurdu? Bence üzerine düşünmeye değer.